Evet, ustamız şu an jantımızı düzeltecek, son ayarlarını yapıyor. Şimdi buradaki balansı ondan tespit edeceğiz değil mi usta?
Evet.
Aynen. Evet, şu an orası sürtüyor dediğin gibi. He, oradan bastırıyorsun. Hidrolik presle. Evet. Gerçekten de arasını açıyor aynen. Bayağı bir kötü vurmuş bu janta ya.
Çelik jant olduğu için riskli yani.
Değil mi? Fazla bastırırsan bir kere sıkıntı olur.
Buna da ufak bir hata yaparsınsa jantı kırabilirsin.
Aynen.
Biraz hassas iş ya.
Evet.
Fazla mum yaptığında kırıyor.
Aynen aynen. Bu genelde bu iç taraftan yamuluyor değil mi jantlar? Orada şey olmadığı için.
Tabi burada koruma yok.
Koruma olmadığı için ön tarafta şimdi ızgaralar var, oradan kendini kolluyor.
Evet. Tabi.
Yani önden zaten düzeltme olmaz, değil mi? Düzeltemezsin yani orasını.
Var, onda da düzeltme imkanı var da şeyine bağlı. Göbekten olmasın düzeliyor. Göbekten oldu mu düzelmiyor.
Ha, göbekten olduğuna sıkıntı aynen.
Çemberde olduğu zaman düzeltiyoruz zaten.
Evet, şu an gayet iyi gidiyor. Evet. Çok az sürten bir yerleri kaldı yani. Neredeyse düzeldi.
Hı, gayet güzel.
Gerçekten süper. Şöyle bir çekeyim abi.
Demin şöyle oldu.
Şöyle aynen sarmalı dönüyordu. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Ustamızın eline sağlık. Jantımızı güzel bir şekilde düzeltti.
Ben bu makineyi istedim çek yani.
Aynen.
Kendi aracım var idi. Götürdüm, yaptırdım.
Aynen.
Gözle görülen yer yaptı. Şundan sıfırlamadı. Ona kızdım, aldım makineyi.
Evet. Ama abi gereken bir şey lastikçi. Şimdi balansını da göstereceğim size arkadaşlar nasıl yapıldığını. Evet, lastiğimizi yerine taktık. Jantımızı düzeltmiştik. Şimdi balansları yapılacak. Şimdi ustamız lastiklerin balansını yapacak.
Maşallah saat gibi dönüyor vallahi.
Evet.
Nasıl yapalım gidiyorum.
Şimdi lazer yanacak değil mi abi o da? Lazer mi yanıyordu?
Tabii lazerler.
Lazerin durduğu yerde evet lazer gözüktü. Aynen. Oraya artık demirimizi mi kurşun mu nedir?
Kurşun yapışacak.
Altını güzel temizlemek lazım değil mi? Güzel yapışsın.
Tabii.
Evet, balansımız da hazır.
Uygulama bir şey yok ya.
Normalde bu makinede düzelmeseydi jant bu kadar bir seferde tutmazdı. Şeyi göster istersen sıfır ekranı.
Değil mi? Aynen. Evet. Şurada balans sıfıra sıfır yani.
Evet.
Tam olarak olmuş şekilde arkadaşlar.
Bir defada tuttu yani. Bu nedenle jantların makinede düzeltilmesi.
Aynen. Aynen abi. Hani doblolarda diyorsun mesela şey jantlarda.
Dobloların yapıştırma, her iki tarafta yapıştırma balans sistemi zordur.
Evet.
E, kolay kolay tutmuyor yani, her adam da yapamıyor bunu. Çünkü yapıştırma olduğu için kalibrazyon ayarı da makinede olmadı mı hata yapabiliyor veya da usta bilmiyor.
Hata yapıyorsun.
Rastgele iki üç yere kurşun koyabiliyor yani.
Kurşun farklı yerlere koyuyor. Bu kere balans şey yap.
Yani farklı yere, tek yerde olması lazım.
Ha, tek yere anladım.
Yani tek yerde olması lazım. Ya makinede kalibrazyon ayarı yok ya da kendisi bu işin uzmanı değil.
Ya uzmanı değil. Aynen abim aynen.
Evet.
Eskiden abi sen şimdi e- eskiden beri yapıyorsun. Eskiden balans ayarı gene böyle makineler mi vardı? Nasıl yapılıyordu?
Çok eskiden yer balansı vardı. Biz bu işe ilk başladığım zaman aracın üstünde yapıyordu.
Nasıl yer var?
O zaman araçlar da e, tam şey torna sisteminde tam verimli olmadığı için günümüzdeki yapılan balans o zamankini kurtarmıyordu.
He. Ha, kurtarmıyor.
Çünkü şeyde foryada efendime söyleyeyim o düzenlerde de bozukluk oluyor.
Evet.
Ondan dolayı üstünde yapılıyordu. Ama şimdi teknoloji ilerledi.
Ha, üstünde yapılıyordu.
Bundan dolayı da şimdi jantta söküyoruz, balansını yapıyoruz, takıyoruz. Çünkü o şey yürür aksam güzel yapıldığı için herhangi bir sorun yapmıyor yani.
Aynen. Ay sorun yapmıyor, anladım abi, aynen.
Evet.